Ya da şeyde ha o açıldıysa
Açıldı mı şu an?
He açıldı abi.
tamam he tamam. Bak o şimdi çeker.
Tamam. Dur yavaş yavaş şöyle bir gidelim mağaranın.
Geç abi.
Bay yükseltmeyin kendinizi, kafanızı vurursunuz.
Bak İbrahim önünü görüyor musun? Bir şey çıkmasın önümüze.
Valla çıkarsa bizi yer burada.
Hasan gel. Çekiyor mu bizi?
Git abi. He çekiyorum, biraz karanlık abi.
Karanlık mı?
He.
Lan bu çıkmazsa, bu çıkarsa bizi yer burada yemin ederim.
Burada bitiyor herhalde bura. Bakın daha devam ediyor mu bu?
Nereye gidiyor bu daha? Daha nerede daha?
Abi bu direkt tek mana gidiyor.
Tekmana mı? Köylere mi çıkıyor buradan? Yeraltı şehri gibi ya.
Bu bizi yemesin mi burada?
Daha gidiyor mu?
Dur.
Bak oradan da mağara gibi bir şey var.
Ay yemin ederim bu buradan çıkmasın. Buradan bir tane delik var ha.
Delik var orada. Gel Hasan.
Yemin ederim bu buradan çıkmasın bizi yer.
Çekebilirsen aşağıyı, şurayı.
Hakan sen geldin mi?
Ha, sen İbrahim'in arkasından git de
Geldim abi.
Yemin ederim bu bizi yer ha.
şurayı çek bak.
Bak o indir ha.
Ya ayı da olabilir burada, sıkıntı değil.
Yani bilmiyorum ya.
Hasan yukarı tut.
Yok ayı ki. Ayı değil de. Bu yo ayının ki değil de tilki ya da kurt olabilir.
Olur olur, belli olmaz ya. Tilki ya da kurt.
Kurt zaten çıkarsa bizi öldürür abi. Geç abi sen.
Geç sen önden git. Şey İbrahim orayı çek. Önden git.
Lan bizi yer ha. Dikkat edin. Çıkarsa kaç dedim zaman kaçın ha ona göre.
Kaçma değil abi, artık boğuşacağız kurtla burada.
<laughs> Ne borcumuz burada bizi yer. Lan çıkmasın mı gerçekten? Dönsek mi?
Dur dur gel, gitme gitme. Tehlikeli abi, ışık yok.
Tamam dikkat et. Dikkat et düşme.
Abi tehlikeli, gitme.
Gidiyor ha da.
Korkuyorum.
Gidiyor da dur başka zaman dur. Bekle. Sinan da gelir.
Bir
Hı, tamam.
Tam profesyonel drone uçururuz önceden.
dakika. Ses geliyorsa demek ki vardır abi. Ses gelmiyor. Bir dakika.
Şöyle tut.
Hı.
Evet arkadaşlar. Bildiğiniz bir 50-100 metre kadar içeri mağaraya girdik. Tehlikeli. Bundan sonra döneceğiz. Çünkü ilerisi devam ediyor. Ama çok tehlikeli.
Denk gidelim.
Gitsek mi?
Emin.
Hı.
Denk gideceğim.
Gitsek mi?
İbrahim sen tut, ben buradan çekeyim böyle. Ha.
Ses mi geliyor ne abi?
Gitsek mi lan daha?
Bak hadi dur İbrahim. Şş, dur dur. Bak bak bana bak İbrahim.
Ya vallahi bir tane delik de burada var ha. Bu çıkar bizi yer yemin ederim.
Su damlıyor ya abi.
İbrahim.
Öyle bir ses geliyor.
Hı.
Az bekle. Abi tehlikeli. Bundan sonra gitmeyelim.
Hı.
Ne olur ne olmaz. Silah yok, bir şey yok. Köpek yok. Ya ayı da çıkar.
Çıkarsa bizi yer vallahi. Hı, hadi.
Ayı da çıkar, belli olmaz.
Zaten ayının yeri abi burası ya.
Ayının yeri bura. Ayı da çıkar abi, belli olmaz.
Hı. Tamam sen.
Evet İbrahim. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bizi yer vallahi çıkarsa şuraya baksana daha devam ediyor. Daha bu kadar değil.
Daha diyorum ya, en az bir bayağı bir gidiyor.
Hı.
Baksana ucu bucağı yok.
Buradan çıkarsa bizi yer vallahi.
Abi ne olur ne olmaz.
Hı, aynen.
Kayalar bak hafif sulu. Bura ayı mağara.
Şimdi Sinan, Serkan abi şimdi gerisine kadar gitmese şimdi millet diyecek ki ya İbrahim de o kadar kendini övüyordu, korkuyordu. Lan vallahi ben gördüm.
Hayır dur dur bir dakika be, gel bir gel.
Yok yemin ben gel gel gel.
Hayır hayır dinler misin? Şşt.
Gel şimdi millet diyecek ki İbrahim o kadar kendini övüyor, korktu mağaraya giremiyor.
Abi dursana bir dakika. Dinle tamam İbrahim beni bir dinle, beni bir dinle. Bak ne yaparız biliyor musun? Dur dinle dinle bak. Şşt.
Heh.
Yarın köpekleri alırız. Köpekleri önden götürürüz, tamam. Anladın? Ne olduğunu biliriz en azından. Şu an bilmiyoruz abi.
Yemin ederim sen millete maskarası olacağız. Ha,
Hayır hayır şu an üstümüzde ne köpek var ne silah var, hiçbir şey yok abi. Hadi bir iki tane ayı çıktı, ne yapacaksın?
Allah korusun şimdi arkadan gelse ne yapacağız abi?
Tamam.
Arkadan da gelir önden de gelir. Ha.
Tamam hadi.
Ön taraf belli değil buradan.
Hadi neyse sizi düşündüğüm için ha.
Sana diyorum ya. Hayır sizin için de yani bilemiyor şimdi.
Tamam. Tamam hadi.
Bak üstümüzde silah yok, tüfek yok.
Evet, tamam sen öne ver şimdi.
Köpek yok. Hiçbir şey yok.
Sen öne.
Sen öne ver şimdi.
Şimdi ne yaparız? Köpekleri alır geliriz buraya. Thomas'ı.
Hadi sen öne ver.
Geç abi sen geç.
Sen geç yavaş yavaş.
Karanlıktır ya, ben gidemiyorum o yüzden.
He.
Biriniz alın önde gidin, ben arkanızdan geleyim.
Gel sen gel. İbrahim önce bir gel. Çünkü senin ışık vuruyor, ben öyle görüyorum burayı.
Tamam. Evet, dikkat et.
Ya korsan önden gelse abi kaçacak yer yok.
Arkadaşlar nereden baksan bir 50'den fazla yürüdük. Belki 100-150 metre kadar gittik.
Dikkat edin buraya.
Niye esnaftır Emir İbrahim?
Hı?
Islak ve çamur abi bak.
Sürekli havası kalıyor.
Görüyor musun bak buraları eşmişler hep.
Hı.
Ya sana baksana abi.
Hayvanlar ya bura tam ayı.
Ödüm koptu.
Vallahi abi tehlikeli ya.
Ya burada zaten bir şey mi yemişler? Baksana abi.
Kafalara dikkat edin.
Ha?
Ne?
Ha gel İbrahim bak bir şeyler yemişler burada. Tüy var.
Bu nedir abi?
Şeydir daha ben sana dedim ya.
Bak hep tüy var. Görüyor musun?
Hı.
Valla kurttur %100.
İşte kurt bak tüy bir şeyler yemiş burada.
Hı.
Bura gumlu mu ki?
Hı, herkes de. O in de bak. <coughs> Uf neredeyse vuracaktım, yemin ederim dağıtacaktım kafayı.
Aman dur. Aman ha vurma kafayı.
Yavaş.
Kafayı dağıtacaktım.
Sinan'ı da alırız geliriz buraya, sıkıntı değil. Burayı Sinan'a da gösteririz. Kışın diye gelemedik.
Daha gidiyor mu abi?
Bu ara gidiyor.
Valla ödüm koptu bilmiyorum.
Girişi böyle. Buraya da taş yapmışlar ya.
Abi koyun koyuyorlarmış eskiden.
Koyun herhalde olabilir eskiden. Ama tehlikeli ya. İbrahim gitmemiz tehlikeli olur. Hayır, ne olduğunu bilmiyorlar. Uçağı belli değil. Baksana şu mağaraya. Mağaranın ne olduğunu bilmiyorsun al.
Sonra demeyin İbrahim o kadar cesaret esti böyle gitmiş ama.
Hayır hayır. Şimdi şuradan iki tane ayı çıksa ne yapacağız orada içeride? Ha?
Yapılacak bir şey yok abi, dövüşeceğiz. Boğaz boğaza tutacağız böyle yumruk yumruğa dövüşeceğiz.
Yumruk yumruğa he, ayıya gücün yeter mi? İki tane çıksa büyük.
Yapılacak bir şey yok.
Olur mu? Ne demek yapacak? Ha köpekler olmuş olsa devam ederdik ama.
Hasan düşman bana beni vuramaz.
Hayır hayır bak. Köpekler olmuş olsa buradan gireriz. Köpekler yok abi. Baksana nereye gidiyor?
Abi en kötü ihtimal benim boyum 2 metre. Senle Hasan düşünün ayı en fazla ayak aldığı zaman şuraya gelir, ben yine yukarıdan vururum ona.
Yok. Ayı her türlü olmaz. Olmaz yani. Baksana orada kemik gibi bir şey de var bak orada.
Hı hı, aynen.
Orada da vardı. Tüyler vardı.
Tamam. Bir şey kalmadı zaten.
Büyük ihtimal ayı ya da kurt da olmuş olabilir o.
Aynen.
Avlamıştır hayvanı. Oraya getirip yemiş belli.
İşte yoktu, köpekler olsaydı şimdi içeri he, aynen.
Köpekler olsa ben sana dedim getirin işte Thomas'ı, senin Carlos'u,
Aynen abi.
İçeri getiremedik.
Bozo'yu getirmiş olsak buradan salardık onları içeri.
Başka sefer. Başka sefer.
Biz de girerdik, onlar da girerdi.
Aynen.
Onlar koku alırdı en azından.
Ama ne mağaraydı.
Mağara bir dahakine inşallah. <laughs> Ve Sinan gelirse bir dahakine Sinan'ı da alıp geleceğiz buraya.
Bırakmadığın sonuna kadar gidelim, bu milletin maskarası olacağız.
Evet Sinan ya milletin değil, bir dahakine inşallah geliriz yine.
Aynen he.
Biz bir önden keşif yaparız yine.
Öyle valla.
Ekim gibi de Sinan geldiği zaman Sinan'la da gideriz buraya.
Hı. Sinan abiye de selamlar.
Sinan'ı biraz korkutalım. Selamlar buradan Sinan, sağ ol. Seni de biraz korkutacağız buraya. Geçen geldin kıştı.
Herkese selamlar, teşekkür ederiz.
Kış olduğu için fazla bu tarz mağaralara götüremedik. Hasan Aşçı da seni bekliyor orada. Mağaraya götüreceğim diyor Hasan abi.
Hı, aynen.
Buradan selam olsun İstanbul'a da Türkiye'ye.
Herkese selamlar olsun.
Herkese selamlar. Mağaraya fazla korktuk. Çünkü köpek de yok, silah da yok üstümüze. Ne çıkacağını da bilmiyorum. Herkese selamlar.